Gençliğimizin içinde olduğu, dahil olduğu bir işsizlik rakamı değildir. Eğer bunlar da dahil edilirse Türkiye'deki bu işsizlik rakamı yüzde yirmilerin yirmi beşlerin altında değildir arkadaşlar. Yeni Türkiye tablosu buysa biz hiçbir şey demiyoruz. Desteği görememekten, söylediğimiz, ifade ettiğimiz bu eksikliklerin Sakarya'da bunu gören diğer yapılar tarafından desteklenmiyor olmasından ötürü muzdaribiz. Eğer bu ses daha iyi bir şekilde yükseltilirse netice alınması o derecede mümkün olacaktır arkadaşlar. Sakarya'da bu problemler ne yazık ki kronik hale gelmiştir. Sakarya'da sağlığımız tehdit altındadır. İçme suyumuz bugün bilim adamlarının da açıkladığı, yaptığı mülakatlarda basından takip ettik biliyorsunuz. Çevre Mühendisliği bölümünden eğitim öğretim görevlisi bir hanımefendi,
Mahlas Hanım.
Mahlas Hanım, Mahlas Gümrükçüoğlu hanımefendinin.